Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Burakinyoo T K Gamer. Bugün sizlerle beraber saklambaç serverımızda adminlik yarışı yapacağız. Şu anda adminlik yarışı başlamadı. Aslında başladı da başlamadı. Böyle bir göstermelik bir deneme, bir el atıyoruz şu anda. Ee, bu el sonunda başlayacak. Bakalım. Ee, serverımız üç dört aydır açık. Oldu ya, dört aya girdi. Aynen dört aya girdi. Daha yeni video çekiyorum. Kimsenin haberi yok. Yani YouTube'da beni takip edenlerin. Serverımız full çekiyor ya. Sıkıntı yok. Bayağı her şeyi ayarladık. Sistem falan oturtturduk. Böyle menü falan ayarladık. Market menü. Burada market menü var. Buna basıyorsunuz. Silah çekiyorsunuz. Sonra karakter menü var buradan. Ama T'ler giremiyor. Araç işlem menü burada. Discord'a bağlan. Mikrofonları kapa. Özel mute falan var. Ses çıkar plugin'i var burada. Ee, bonus menü var. Burada adminler kurucu tarzda bonus alabiliyorsunuz. Bir hemen admin içerisine geçmeden önce bir bu bir modu tanıtmak istedim. Onu göstereyim bir. Bonus menü var. Bu sonra bıçak menü var burada. M dokuz bayonet server sahibi bıçağı mesela. Bu şekilde bıçak alabiliyorsunuz. Ee, saklambaç mod nedir yazıyor burada. Burada server I P'miz iki yüz on üç nokta iki yüz otuz sekiz nokta yüz yetmiş üç nokta yüz yetmiş bir. Bizim önceki server I P'miz yüz yetmiş üç yüz yetmiş üçtü. Oraya alamadık. Bize ne yapalım? yüz yetmiş biri alalım dedik. Bu şekilde bir şey yaptık. Ya da C S yüz yetmiş bir nokta C S durağı nokta com'dan da gelebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Ee, yetkili menü var. Burada bir şey yok. Ben size şey göstereyim ya. Ses çıkart menüyü göstereceğim bir. Bir de şu bonus menüden bonusu alalım. Şöyle. Al, aldık ama bir şey olmadı. Tamam, Burak C T. God mode Burak bir. Hı, tamam, God verdik hemen. Şimdi ses çıkartı deneyeceğim ama ses çıkart, e, bu paralı olan var. Bir de parasız olanı var. Parasız olan T'ye basıyorsunuz. Ben size bunu göstermek istiyorum. Bekleyin bir. Kimsenin olmayan bir yere gideyim. E, T'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Burada sesler var. Ses çıkart. Burada müzikler var. Görüyorsunuz. Solda yazıyor. Kimsiniz lan, kandırdınız falan filan diye. Ben neye basayım? Kırmızı şort ver. Ben onu çok seviyorum.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu. Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
<laughs> Bu şekilde karakteriniz on saniye ses çalıyor.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Ee, kırk beş saniyede bir ses çalabiliyorsunuz bedava. Bir de üç-, paralı olanı var. beş T L veriyorsunuz. Eğer ki yirmi saniye içinde ölmezseniz, e, size on beş lira para veriyor. Bir de buradan paralı olandan basayım. Ne basayım buradan? Yarim yarim basalım. Yok ya.
Dadi polis Emre geldi. Orospunun evladı. İyi yap.
Hı. Bu şekilde yaptık. Herkes, e, herkese server'a beklerim. Davetlisiniz. Başka bir şey yok. Hemen admin yarışını başlatalım. A M X iki var. M P round time dokuz yüz doksan dokuz. Tamam. Adminlik yarışı başlıyor. R R atarsam başlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. üç puan e, alan kişi ya da hatta üç, üç puan değil, yanlış söyledim. Toplamda beş el oynayacağız. En fazla puan toplayan kişi e, adminlik yarışını kazanır. Demek istediğimi anladınız değil mi? R R'ye attım. Server full lan. Çok güzel. Team Burak de. Team Eşref C T. Tamam. Tamam, biz dördümüzü arayacağız. Herkes saklansın. Ee, evet, bir ilk round bug'a giriyor. Sıkıntı yok. Ben size şey göstermedim bu arada ya. Karakter menü vardı. Karakter menüyü de gösteririm birazdan. Sıkıntı yok. Ee, karakter alabiliyorsunuz. Ama belli bir yetki role bağlı. Team J K Kral C T. Şunu C T atalım. Tamam. A M X Weapon T Scout. Evet. Başladı. Bu arada videoya da giriş yaptım. Admin'in keresi de başladı. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Oyundan arkadaşlara da haber olsun. Oy. Bu map de yeni arkadaşlar, onu da söyleyeyim. E, Rice yaptı. Yani bizim eski saklambaç serverımızda oynayan arkadaşlar varsa bir sürü yeni map yaptık. Bir sürü yani, baya baya. Yaklaşık kaç tane map'imiz oldu? Otel haritamız var. Apartman haritamız var. Sonra ee, Minecraft haritamız var. Apartman, Minecraft, otel, Assault. Bir de bu map'imiz var şu anda. Bayağı fazla. Bombayı öldüm mü? Aa oğlum ben var ya bu map'i bilmiyorum. Yani bu map daha yeni yüklendi. Dün yüklendi. Oylama yaptık, bu harita çıktı. Onu ben hiç vuramıyorum. Neden? Çünkü F P S'im çok düşük arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Heh. Bak bu şekilde saklanma yerleri var. Ben hiçbir yeri bilmiyorum yani ciddi anlamda hiçbir yeri bilmiyorum. Dün yüklendi bu map. Adminlik yarışı map burada Mapper by Rice. Gördüğünüz gibi bizim takımda şu anda Rice. Hiçbir şey bilmiyorum ya. Şaka maka değil yani öyle. Aa. Aa.
<laughs> Biri burada şarkı çaldı. Nereden giriliyor bilmiyorum. Nereden giriliyor? Oğlum nereden giriliyor buraya? Lan nereden giriliyor buraya? Reis yukarıdaki bak kırmızı kutunun içine nereden giriliyor? Yardım et Reis. Bak konteynerin içinde. Gel gel, bilmiyorum bak buraya nasıl giriliyor. <laughs> Abi hiçbir şey bilmiyorum ya. Ee, öyle bakalım, oynayalım bakalım ne olacak. Bak şurada bir yer biliyorum. Aa, burada biri var. Lan. Aa. Vurdum vurdum vurdum. Vurdum onu. Bence burada da vardır ya o. Buraya bu tarafa da yapmıştı belki. Bakalım var mı? Yok. Ya Rice kendi haritanda adamları bulamıyorsun ya. Bulsana adamları. Ben mi bulacağım onları? Sanki şurada şöyle bir şey vardı ya. Bak şuraya geliyoruz. Sonra şuraya atlıyoruz. Buradan şuraya atlıyorduk. Aa tamam bura. Aa. Vur vur vur. Gel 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 gel. Hiç vuramıyorum. F P S'im çok düşük. Bomba aldı. Hemen yakaladık, sıkıntı, sıkıntı yok. Yine iyi vurduk ya. Güzel vurduk. Tuvalete bakalım. Şurada biri var mı? Yok. Buraya da yukarıdan yapmıştır belki düşündüm. Yukarıdan yapmamış. Buradan aşağıdan mı yapmış? Yok. Bulamadık. Sanki şöyle bir şey vardı. Yokmuş. Bu kim? Efe. Ya Rice bul şunları Allah aşkına ya. Daha ilk rounddayız. Rounddayız bile söyle, söyleyemem peki. Ah, birini gördüm. Yakala yakala yakala, patates patates patates. Öldü patates. Diğerini gördüm bu arada. Şu, adam şu camın içinde. Gelsene gel gel. Kim bu yanındaki? Rice adam şu camın içinde, bak camın içinde. Nasıl giriliyor? Aa, direkt giriliyor buraya. Aa, adam buradaydı. Ah, tamam. Sıkıntı yok. Son iki kişi kaldı. Son iki kişi bu arada. İkisinden biri bir puan alacak. Ya bu admin yarışında yani çok uzun sürer beş round. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Hepsini biz hepsini göremezsiniz bu. Büyük ihtimal iki round oynarız. Bir, bu birinci round, bir ikinci round oynarız. Sonra videoyu durdururum yani kapatırım. Hatta bir etkinlik yapalım. Şöyle ben size oyuncuları göstereyim. Yorumda, yani bu yorumlarda siz yazın abi, adminlik yarışını kim kazandı tahmin edin, tamam mı? Bak burada sol taraftan bakalım. Siz iki kişi, iki kişinin puanını bileceksiniz ama diğer üç kişinin puanını bilebilecek misiniz bakalım. Herkes bir tahminde bulunsun.
Bak şuraya şöyle bir şey var. Buradan buraya böyle geliyoruz. Ya aga iki kişi bulacağız hadi hadi. Nerede adam?
Aha bir T buldu onları.
Ha bak buraya giriliyor.
Aynı yerdeler.
Şuraya buradan giriliyor. Bak buradan bir yere giriliyor. Ha tamam bak buldum. Ay tamamdır aga. Buldu kim? Beyaz adam mı kalmış? Beyaz adam.
Irkçı.
Beyaz adam bir puan abi tamam. Yazın aga adamı. Aa, ben hemen size karakter menü göstereyim aga. Bak şöyle cam yazayım. Bak şöyle C G var burada abi. Karakter Kaptan Amerika, Tommy, Logan, Vendetta, At Kafası, Jason. Böyle karakterlerin hepsini gösteriyorum şu anda. Oğlum ne oluyor benim fareme? Kendiliğinden bir şeyler oluyor. <laughs> Ekran kendinden titriyor lan. Burada Fall Guys var. Biliyorsunuz Fall Guys'ı. Ne, ne, neler oluyor? Aha beni vuracaklar. Kaç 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 kaç. Yine hemen şey yapalım. Noel dayı kurucuya özel, yani server sahiplerine özel rakip T karakterini alabiliyorsunuz, onu söyleyeyim. Ama sadece tek bir fark var. Glow yok arkadaşlar. Yani bize glow yok. Hatta ben cam açayım tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi bende glow yok. Ama T'lerin glow var. Görüyorsunuz. <laughs> İşte adamlar yemiyor bazen. Team Burak T. Herkes mi T geldi oğlum? Hadi bakalım. Bence de yedi kişi olalım yoksa bulamayacağız yani. Hızlı bitsin biraz. Şunu vereyim. Tamamdır. Bak şunun içinde adamlar var. Nasıl giriliyor bilmiyorum abi. Bilmiyorum ya. Bak nasıl girilebiliyor ki bunun içine? Şöyle mi? Rice yanıma gelsene mi? Üst kata gel. Kırmızı konteyner var. Buraya nasıl giriliyor? Merak ediyorum bak. Heh, evet. Evet. Ha. Hmm. Evet. Güzelmiş. Hmm, evet anladım. Tamam. O zaman o zaman adam nerede? Şunun içinde abi. Adam bunun içinde abi. Yanlış duymuşuz sesi. Yani bir ses duyuyorum da o ses yanlış duyuyorum. Rice adam birinci katta bak şu içinde, içeride içeride. Gel gel.
Bu arada biz bir sohbet edelim ya. Herkes bana diyecek ki abi neden video yapmıyorsun? Ne güzel bir ara bir, bir ay içinde dört tane beş tane video attın, ne güzel izliyorduk seni. Şimdi neden atmıyorsun diyor. Ya soracaksınız bana diye soracaksınız. Bu arada konuşmayı unutmuşum abi ben ya. Konuşamıyorum, fark ettiniz mi onu?
Burak abi gel, burada adam var.
Nerede nerede? Nerede? Nerede nerede?
İnşallah bulamazsınız ya.
İkinci katta, ikinci katta. Bak burada ses bastı biri. Burada bir yerde ses bastı.
Hmm, gelelim. Hop şöyle bir selamünaleyküm. Anne bir dakika durur musun?
Burada bir yerde ses bastı. Ya diğer olabilir.
Anne. Geldim arkadaşlar, bir oda baskını yedik annemizden. Geldim hemen. Abi video falan atmıyoruz neden? Çünkü yine bildiğiniz gibi ben yani bir sınav hazırlanma <laughs> yine. <laughs> dört senedir üniversite hazırlığı. Yani normal üniversiteye yerleştim ya arkadaşlar. iki sene şu an ikinci sınıfım. Tekrar hazırlanıyorum ya. Ne olacak? Hazırlanalım. Hazırlanmaktan bir zarar gelmez. Ama bu süreçte şey yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir iki haftada bir, bir haftada bir, belki ayda bir bir video yapmayı düşünüyorum. Selamünaleyküm. <laughs> Adama tecavüz ettik oğlum ya. Üç kişi. <laughs> Ya Reis kendi haritanda kendi adamlarını bulamıyorsun ya. Ne yapacağız biz seninle? Aa bırak.
Vallahi ya. Nasıl bir adamsın? Nasıl yine
Ya biz yani bu böyle olmaz yani bu iş. on dört kill aldım abi, alacaksın yani. Bir zahmet al. Bak ben hiçbir şey bilmiyorum, beş adam almışım. Nasıl aldım ben de bilmiyorum. Tamam bitti abi, bak adam almış, kim almış? Suikastçı almış, tamam. Suikastçıyı da tebrik ederim. Şu an ikinci round, ikinci puanı suikastçı aldı.
Sona kalan Emirhan zaten.
Ah, evet arkadaşlar bu şekilde video çok uzun oldu.
Direkt çekseydik.
Yani ben bunu ne zaman atarım bilmiyorum. Böyle bu videoyu çekerim. Bugün günlerden ne bakayım. Bugün günlerden on yedi Ocak Pazar günü. Evet bugün pazar. Pazar günleri toplantı olduğu için toplantıdan sonra böyle admin'e giriş yapıyoruz. Neyse bu şekilde arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ne bileyim bir şeyler yapın. Çok da umurumda değil açıkçası <laughs> ama yine de olun.
Bana da silah var.
<laughs> Oğlum ölüyorum. Gülerken ölüyorum ya.
Eyvallah.
İşte bu şekilde arkadaşlar, ne diyeyim yani. Bilmiyorum. Yani umurumda derken, umurumda değil derken şu şekilde umurumda değil. Yani video atmıyorum biliyorsunuz. Kanalın şifresini hatırlayınca giriyorum, videoları falan atıyorum. O şekilde. Yani herkesi server'a beklerim. Yani server'a gelmezseniz Discord'da beklerim. Ben full yedi yirmi dört Discord'da aktifim arkadaşlar. Discord'a nasıl geleceksiniz? Vallahi Discord linkimiz bozulmuş. YouTube'dan gelemezsiniz. Server'a gelin. Server'dan gelin aga, burada araç işlem menü yazın. Discord'a bağlan yazın ya da nokta Discord yazın. Şöyle yazın ya da D C yazın. Kafanıza göre yazın. Bak altta link çıkıyor arkadaşlar. Davet kodumuz D sekiz Y K K J V'ymiş. Gelin bu şekilde. Ama bak ben şunu son kez şöyle bir tane seçeyim. Müzik açayım, videoyu kapatıyorum aga.
Bana benim burada mı? Burada bir yer sanki vardır ya. Şunun içinde bir yere giriliyordur. Neyse. Şöyle şöyle bir şarkı açayım hadi.
Arkadaşlar bu kamera şakası mı? Ne? Ne?
<laughs> Herkes müzik açıyor oğlum. Herkes müzik açıyor. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet. Görüşürüz. Hop buraya bir tane size göstereyim bir tane yer. Hadi bakayım.